Ben geldim. Sevgili değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim. Bugün sizlerle farklı bir oyuna geldik. Oyunumuz NetEnt sağlayıcısının Taco Fury isimli Extreme oyunu. Bakalım burada şöyle 50 liradan bir şansımızı değerlendireceğiz. Oo, yer mi bu ya, yemez. Boş verin siz bunu. Biz önce böyle çevirmeye başlayalım çünkü kasamız bugün 10.000 lira. Ay. Aman. Bakayım güzel bir şeyler denk getirebilecek miyiz? Şimdi heyecanla şöyle çevirmeye başladım sevgili izleyenler. Umarım tatlı bir ödeme alıp buradan çıkarız. Böyle çok yüksek yüksek hedeflerim yok bugün ama en azından böyle biraz buradan mutlu çıkmak istiyorum. Şimdi madem öyle garip grup şeyler denemiyoruz, şunu yüksekten çevirebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım şansımıza bir şeyler var mı burada? Kazanabileceğimiz. Bu arada sevgili izleyenler, Telegram adresimi, linkini yorumlar kısmına sabitledim. Siz de oradaki linke tıklayarak Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Şimdiden gelen herkese teşekkür ediyorum. Oo, güzel bir şeyler oldu. Çizmesi lazım o tarafı. Okey. Nasıl bir şey yok burada ya? Biraz boş boş geçiriyoruz ama olsun. Ben denk gelirse güzel ödemeler alacağımıza inanıyorum.
Şimdi burayı. Aferin sana. Yaptın mı bir şeyler? Oo, çok güzel. Çok güzel. Aynen öyle. Başladığımız yere döndü kasamız. Süper. Ama bak kasamız buradayken güzel bir şeyler yapman lazım. Biraz şöyle hızlı hızlı deniyorum. Bir şeyler denk gelir mi diye. Hadi ver şu halde artık. Ah, yanlış yere verdin ama. Ben şuraya bir daha bakmak istiyorum ya. Ne diyorsunuz? Deneyelim mi? Korkuyorum. <laughs> Ama niye büyük sembol vermedin ya?
Yani bilemedim. Bilemedim. Sadece kasayı yemiş bulundum arkadaşlar. Başka bir şey değil yani. Ve oyunun görselleri çok güzel. Bir şeyler denk getirsek şöyle çok güzel ödemeler yapacak ama biraz zor denk getirmek. Aa, bak bu güzel. Güzeldi. Hak ettiği ödeme bu değildi bu ekranın. Aman ya, wild'ları denk getirmek ne zor. Ah bak burası çok güzeldi.
Valla sevgili izleyenler, sonuna kadar deneyeceğim. Sonuna kadar zorlayacağım. Bakayım. Bir şeyler var mı? Hı. Güzel. Güzel güzel. Çok hızlı bir şekilde aldık ödemeyi. Ya oyun çok güzeldi. Benim şanssızlığım bence biraz var. <laughs> Ödeyince oyun ödüyor da. İşte tabii biraz denk gelmesi lazım. Azıcık da benim inanmam lazım bence. Burada. Hı. Bak ya, bir tık yanda olaydı. Versene white'lar gelmişken yukarıya. Güzel birini aldık. Ah, bunu da denk getirsek süper olacaktı. Şöyle wild'larla yukarıdaki sembolleri 2-3 kere üst üste denk getirsek efsane ödemeler alabiliriz, biliyor musunuz? <laughs> Bilmiyorsanız söyleyeyim. Çok zor bir ihtimal ama çok güzel bir ihtimal. Oo, Big Win mi? Ne ödedin sen o kadar ya? Oo, çok güzel. 5000'e çıkardı bile kasayı. Hadi yavrum. Bir kere daha. Bir kere daha yapalım şöyle güzel bir reklam. Wild uzakta kaldı. O geldi. O, süpersin. İşte şu sembolleri biraz büyük tutsan. Biraz büyük tutsan şu sembolleri. Güzel ya, iyi yerden döndürdü kasayı.
Çok güzel. Vallahi başladığımız yere çıktık neredeyse. Hiç umudum yoktu, inanır mısınız? Hiç umudum yoktu. Bakalım birazcık kâra getirecek bir şeyler olacak mı? Süper. Semboller. Aha. Geldi birisi. Bak bu wild'da yanında olsun. Aa süper. Oldu. Bir big win daha. Hadi bakayım çevir bir kere daha. Lütfen güzel bir şeyler var. Güzel, fena değil. Fena değil. 11 bine çıktık. Bir kere daha. Bir kere daha. Aman gelmedi ya şu. Gelse çok güzel olurdu. Hadi bari 15 bine çıkartalım. 5 binlik bir kar yapalım. En azından bu oyundan mutlu çıkmak istiyorum. Tekrar yüzüm gülerek gelmek istiyorum bu oyuna. Çok sevdim ben bu oyunu. Başta bir garip geldi ama şimdi okey. Nice. O yukarısı da güzel. Süpersin. Çevir bir kere daha. 14 bine çıktık. Biraz daha var mı bakalım. Biraz daha. Ver ver. Bir wild daha verse. Tam ortada kaldı. İnsanın bu oyundan çıkası gelmez ya. Keyif almaya başladım çok. Benim zaten bir oyuna alışmam için birazcık böyle uzun uzun oynamam lazım. Yoksa hızlı alışamıyorum yeni oyunlara. Yani denemediğim, bilmediğim oyunlara çok çabuk ne yazık ki alışamıyorum. Şimdi bak buradan senden 5000 liralık bir ödeme istiyorum.
Hadi Canikom. Tam diyecektim ki ben bu beti yükselteyim. İnanıyorum geleceğine. Vallahi içimden bu geçti. Şöyle 300 300. Vallahi olanlar olsun birazcık. Birazcık risk almak istedim. Oy, çok güzel bir zamanlama, çok güzel bir zamanlama, çok güzel bir zamanlama. Nice. Sevdim ben bu işi. Çok güzel denk geldi. Bir kere daha gelmesi lazım. Lütfen bir kere daha. Var vardı işte. Ya öyle değil. Sembolle birlikte. Alt alta. Hepsini ayrı ayrı mı söyleyeyim? Aldık mı? Alamamışız. Bir denk getir ya şu sembolle vardı artık. Gelir gelir. Ben inanıyorum. Bir kere daha. Şöyle çok düşürmeden bu kasaya gelir. Canikon bak çok düşürmeye başladın kasayı. Acil bir şeyler lazım. Bir müdahale lazım. Ama buradan döndüremeyeceğiz gibi ya. Biraz fazla gaza geldim. Yukarı çıktım ama olmadı pek. Buradan denk gelsin istemiştim ya biraz. Aa, yok yok, buradan dönmeyecek o kasa. Ben onu anladım. Neyse, sağlık olsun. En azından çok keyifli bir oyun oynadık diyecektim ki.
Ah onu da verseydin. Ah onu da verseydin. Tam veda konuşmasına geçiyordum sevgili izleyenler. Birazcık erteliyoruz veda konuşmasını. Bir 13-14 spin kadar. Ha, olur da oyun 15 bine beni çıkarmak isterse okey. <laughs> Ne yazık ki değerli izleyenlerim, bu kasa buradan dönmez. Ben size söyleyeyim. Son spinlerimizi çevirelim. Ama bu oyuna tekrar gelelim. Bu oyunu ben sevdim. Şöyle şunu da bir 50 yapalım. Son spinlerimizde sevgili izleyenler 50'den çevirelim 2-3 tane. Bütün ekranı vardı doldurman lazım. Yoksa olmaz. Neyse. Sevgili izleyenler, benim internetim gittiğine göre artık vedalaşabiliriz. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bugün yeni bir oyun denedik ama birazcık gaza geldiğimiz için yukarılarda duramadık. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bye bye.